Bu iddialara yapılan yalanlamalar var. Şimdi Ankara'ya dönelim. Uzman bir isimle bu konuları konuşalım. Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Ahmet Özer Ankara'da stüdyomuzda. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Lisans yerleştirme sınavlarına giren yaklaşık 2 milyon öğrenci yakından ilgilendiren iddialar var ve buna yönelik açıklamalar var.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Acaba bu iddiaları nasıl okumalı ve YÖK'ün bu karşı çıkışını ve yalanlamasını nasıl görmeliyiz?
Evet efendim, 2010 yılındaki KPSS skandalından sonra sürekli olarak ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlar ne yazık ki bir türlü gündemden düşmedi. 2010 yılında hatırlarsanız KPSS'de özellikle eğitim bilimleri sınavında bir kopya olayı yaşandığı belgelendi. Fakat bu konuda da tam bir netice alınamadı. Yani bu kopyayı kim verdi, nereden çıktı, nereden başlangıcı, nereden, kimler bundan başlangıç olarak faydalandı? Bu konuda bir türlü çözülemedi. Ama ne yazık ki sınavın iptal edilmesine sebep oldu 2010 yılı KPSS'deki kopya skandalı. Birçok eğitimci adayı da bundan mağdur oldu. Ondan sonraki sınavlarda da acaba hep böyle bir şey olacak mı endişesi başladı. Ardından 2011 yılındaki YGS'de yapılan efendim algoritma değişikliği ya da şifrelerin çözüldüğü noktasındaki ya da şifreli soruların birine ulaştırıldığı, sınav öncesinde birilerine ulaştırıldığı şekildeki iddialar gündemi gerçekten allak bullak etti. Daha sonraki yine bazı sınavlardaki yapılan ufak tefek yanlışlıklar da büyütüldü ve ondan sonra bir türlü ÖSYM sınavlarla ilgili olarak yapmış olduğu çalışmalarında bu tür iddialardan kurtulamadı. Ama ben şu son zamanlardaki sınavların daha sağlıklı, daha güvenli olduğu kanaatindeyim. Her ne kadar bu kadar çok iddialar ortaya atılmış olsa da şu ana kadar ciddi bir iddianın ortaya çıkmadığını, bu konudaki gerek savcılığın gerekse yapılan uzmanların yapmış olduğu araştırmalarda böyle bir yanlışlıkların ya da kopya skandalının ortaya çıkmadığı konusunda bir kanaat bende hakim oldu. Çünkü her ne kadar iddia var, özellikle sınavı kötü geçen adaylarımızın bu noktada bir şüpheleri de var. Acaba böyle bir şey yine mi oldu şeklinde bir beklentileri de şüphesiz ki oluşuyor. Ama gördüğümüz kadarıyla sınavda özellikle Türkçe sorularıyla ilgili olarak atılan iddianın doğru olmadığı bir anlamda ortaya çıktı. Ama ben bu noktada da yine savcılığın araştırma yaptığını, konunun savcılık nezdinde incelendiğini biliyorum. Son olarak da neticelendirme adına savcılığın bu konudaki iddiaları iyice araştırıp son noktayı koymasını bu noktada bekliyorum tabii ki.
Ama genel olarak gerek o Türkçe sorulardaki iddialara baktığımızda, gerekse son günlerdeki genel iddialara baktığımızda ortaya sınavın iptalini gerektirecek bir durumun olmadığı aşikar. Bu yüzden ben bu konuda şimdilik ÖSYM'nin bu konudaki yaptığı açıklamaları yeterli olarak şu anda değerlendiriyorum. Bununla beraber tabii ki özellikle bu sene gerçekten sınavlar çok zordu. Yine ÖSYM'nin yaptığı açıklamalarda katsayı farklılıklarının da burada sınavlardaki düşük puan alınmasına sebep olduğu noktasındaki açıklamayı da doğru olarak değerlendiriyorum ama öbür tarafta gerçekten sınavların çok zor olduğu bir gerçekti. Matematik soruları olsun, Türkçe soruları olsun, fen bilimleri soruları, hatta coğrafya, felsefe soruları dahi bu sene gerçekten çok zordu. Bu yüzden adayların puanlarında gerçekten büyük oranda bir düşüş var. Bunu hep beraber gözlemliyoruz, biliyoruz. Bu noktada barajı geçen adayların sayısında bir düşüş var. Evet. Bugün YÖK'ten bir açıklama geldi. Barajı geçemeyen adaylarla ilgili olarak barajın düşürülmesi söz konusu olabilir mi şeklindeki kamuoyundaki iddiaları cevaplandırma adına hayır, böyle bir şey yok, kesinlikle gündemimize almadık şeklinde bir açıklama geldi. Fakat ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Bu olabilir diyorum. Yani neden olmasın ki? Şu anda zaten adayların sayısı neredeyse 3 aşağı 5 yukarı mevcut kontenjanları değerlendirdiğimizde, baktığımızda gerek YGS sınavındaki birinci sınavdaki adayların tercih etmelerini göz önüne aldığımızda, gerekse ikinci sınavdaki adayların tercihlerini göz önüne aldığımızda neredeyse bütün adayların yerleşebileceği şu anda bir sistem söz konusu, kontenjan söz konusu. Yani kontenjanlar şu an itibariyle yaklaşık olarak 937.676 olarak açıklıyor YÖK bütün kontenjanları, gerek vakıf üniversitelerindeki gerekse devlet üniversitelerindeki kontenjanı. Şeye baktığımızda ise barajı geçen ve YGS'de tahmini olarak tercihte bulunabilecek adayları göz önüne aldığımızda bu öğrencilerin bu miktarı ancak doldurabilecekleri gibi bir kanaat var bende. Bu noktada açıkları kapatabilme adına, daha fazla öğrenciye şans tanıma adına kontenjanın 180 barajının biraz daha 170'e 165'e düşürülmesi suretiyle belli bir öğrenci grubuna da böyle bir imkan tanınabilir. Bu noktada YÖK'ün almış olduğu bu kararı bir kere daha ben değerlendirmesini bekliyorum. Kontenjanların bu noktada açık kalması, daha sonra puanın düşürülmesi gibi bir takım sebepler daha başka türlü sıkıntılara neden olabileceği için ileride bu noktada gerek adaylardan gerekse velilerden bu noktada da yoğun bir talep gelebileceği, YÖK'ün bu talebi karşılama adına puanları aşağıya çekmesi gibi bir durumla karşılaşabileceğini de göz önünde bulundurarak Böyle bir tedbirin şimdiden alınmasını ben doğru bir karar olarak değerlendiriyorum.
Peki buradaki...
Gelelim tabii ki bu seneki sınavlara. Bu seneki sınavlarda gerçekten sınavların zorluğu göz önündeydi. Sıfır çeken öğrencilerin oranı biraz daha fazlaydı. Ama bu dediğim gibi tüm eğitim sistemimizin baştan sona yeniden ele alınmasını, gerek özellikle matematik alanındaki gerekse fen alanındaki zayıflığımızın bir kere daha ortaya çıktığını görüyoruz ki bu alanda da mutlaka yeni çalışmaların yapılması gerekiyor. Eğitim sistemimizi ta ana sınıfından başlayarak müfredatımızı gereksiz konulardan uzaklaştırarak, gereksiz bilgi birikimlerinden, bilgi yükünden arındırarak yeniden müfredatımızı baştan sona yenilememiz gerekiyor. Öğrencilerimize gereksiz bilgileri doldurma yerine onun ihtiyacı olabilecek bilgileri, onların ihtiyacı olan konuları mutlaka onlara vermemiz gerekiyor. Bu noktada da gerek Milli Eğitim Bakanlığı'na, gerekse üniversitelerimize, YÖK'e bu konuda çok büyük görevler düşüyor. Şimdi kamuoyunun yine en son konuştuğu konulardan birisi de özellikle üniversitelerimizde konuştuğu konulardan birisi de hatırlarsanız eğer harçların kaldırılmasıyla ilgili konuydu ki bu konunun da ben çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu noktada tabii ki sosyal devlet olma ilkelerinin en başında gelen özelliklerden birisi parasız eğitim sunmaktır vatandaşlarına. Bu noktada parasız eğitim ve parasız sağlığın olduğu bir devlet gerçekten sosyal devlet görevini tam olarak icra ediyor demektir. Onun için öğrencilere yüklenmiş olan bu harçların da kaldırılması noktasında atılan bu adımı ben son derece olumlu olarak değerlendiriyorum. Ümit ederim hazırlıklar, çalışmalar 2013, 2012, 2013 öğretim yılına yetiştirilir de önümüzdeki yılda öğrencilerimiz bu harç yükünden kurtulmuş olurlar. Özellikle 100 liradan yaklaşık 4000 liraya, 5000 liraya varan harç miktarları gerçekten birçok öğrencimizi büyük sıkıntılara sokuyordu. Onları ödeme noktasında velilere büyük külfetler getiriyor, yükler getiriyordu. Birçok öğrencimiz zamanında kayıtlarını yenileyemediğinden dolayı kayıtları siliniyordu harç yatırmadığı için. Bu noktada gerçekten öğrencilerimize büyük bir katkı sunacağı kanaatindeyim. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ümit ederim bu çalışma bu sene yürürlüğe girer. Bizim için belki 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira belki bir anlam ifade etmeyebilir birçok insan için ama gerçekten öğrenciler için 500 liranın bile çok önemli paralar olduğunu, onu sağlayabilme adına önemli çalışmalar yaptıklarını ben biliyorum. Bu noktada öğrencilerimize bunun büyük bir katkı sağlayacağını da düşünüyorum. Hele hele son zamanlarda yine işte harçlar kaldırılsın şeklindeki öğrencilerin Zaman zaman gösterilerini, eylemlerini de göz önüne aldığımızda artık harç eyleminin olmayacağı, bu noktada parasız bir eğitimin olacağı üniversiteleri görmek de bizi son derece memnun ve mutlu edecektir. Ben inanıyorum ki önce parasız eğitimle başlanan bu durum arkasından da parasız sağlıkla devam edecek. Sağlığın da tamamen parasız olması sağlanacak. Özellikle memurlardan alınan, vatandaştan alınan katkı paylarının da tamamen kaldırıldığı bir sağlık sistemini de biz hep beraber özlüyoruz. Bu noktada da hükümetten yeni adımlar beklediğimizi ben buradan belirtmek istiyorum.
Çok teşekkürler yorumlarınız ve katkılarınız için. Eğitim Bir Sen Genel Sekreteri Ahmet Özer Ankara stüdyomuzda konuğumuzdu. Eğitimde yaşanan son gelişmeleri sayın seyirciler yorum.